Temizlik ve mama takviyesine geldik. Sularını tazeledik. İkisi burada yatıyor. Kara inci. Öbürleri de orada gel. Kaçma kaçma, korkma korkma gel. Bak bak bak. Korkma korkma gel. Bana kızıyor. Kara inci de bana kızıyor. Diğerleri de kolinin içinde. Yok, kolinin içinde değil, geziyorlar. Bunlar kaçtılar bak. Masaların altında. Bak bana kızıyor. Bana kızıyor. Gel kızma gel. Gel kızma gel. Bir seveyim seni gel. Gel seveyim seni gel. Gel. Gel seveyim seni. Hepsi bir yerde. Bak orada bir tane daha var. Diğerleri de arada. Ama hepiniz darmadağınsınız böyle. Niye böylesiniz? Niye darmadağınık durumdasınız? Nerede kardeşler nerede? Diğer kardeşler nerede? Burası çok karışık ya. Her yer her yerde uygun bulamıyoruz.